Mükemmel bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Daha bir şey diyeyim mi? Uyanalı bir dakika olmadı ve şu an Brawl Stars'a giriyorum. Neler olacağına bakacağız. Mega kutular geri dönmüş. Arkadaşlar gerçekten size bu videoyu bomba bir like bekliyorum çünkü çok heyecanlıyım. Çünkü mega kutuları biliyorsunuz 1,5 sene falan önce oyundan kaldırılmıştı. Mandy'nin sezonunda. Çok iyi hatırlıyorum ben mega kutuları, şu an o kadar heyecanlıyım ki sizden 15-20 like arası like atarsanız tekrardan Brawl Stars videolarının devam gelir diyorum. Videoya geçiyoruz. Şimdi bir dakika bir dakika, oyun arka müzik klasikleşmiş. Yeminle şu an daha yeni girdim, daha yeni uyandım zaten. Tabi onu size kanıtlayamam. Mega kutular geri döndü. Klasik savaş etkinliğinde Rico için ücretsiz bir parça kostüm kazanma şansı. Yeni oyun modları, kostümler ve mega kutular var. Ben zaten bunların hepsinin sneak peek'ini yapmıştım. Hadi bismillah deyip başlayalım. Lan ne o? Lan ne oluyor? Beni YouTube'un kendi ana sayfasına attı oğlum. YouTube böyle video paylaşmış kendi şeyini. Tamam, biz biliyoruz zaten oğlum bunları. Uy, giriş ekranına bak. Çok iyi yapmışlar lan. Eski şeyi anımsatmışlar. Aha, bir kutu gelmiş. Vallahi gelmiş. Kutu al, kutu ala bastım şurada. Hii. Hadi canım. Oha. Allah kahretmesin. Oğlum ne olmuş dükkana? Arkadaşlar ücretsiz. Yeni gördüm ücretsizi. Vanara en çok buna sevdim. Vanara Frank gelmiş oğlum. Oğlum keşke RT'ne bundan sonra yok. Frank'te kostümüm var. Bir şey diyeyim mi? Oğlum 20 mega kutu 500 taşsa eski hesaptan bakarsak 20 çarpı 80 o bayağı ucuz. Şu 2 X3 saymayın. Bayağı ucuz. Önceki mega kutudan bayağı ucuz ve ücretsiz mega kutu vermişler. Dur onu alacağız. Önce bir günlük elleri alalım. Oğlum ne oluyor dükkana? Brawl Pass'ten dolayı zaten iki tane veriyor. Bir dakika, bir dakika, o kadar heyecanlıyım ki şu an mega kutu açacağız arkadaşlar. Çok güzel bir like bekliyorum, şu an heyecanlıyım. Çünkü ben mega kutuları zaten bekliyordum birkaç ay önce, 5-6 ay önce. Evet, klasik modlar gelmiş. Aa bak, ben demiştim. Hesaplaşmanın yanında ve temizliğin yanında var. Bir de şunlarda var değil mi? Evet, bir de bunlarda var. Böyle rastgele her map'in altında olmuyor böyle. Bir 2-3 tane map'in altında rastgele geliyorlar ve biz de bunlardan 12 tane toplarsak oluyor sanırım. 5 kez tekrar oyna seçeneği kullan ve bir tane şey veriyor. Ay 5 tane mi veriyor acaba bu jetondan, bir tane mi veriyor? Ha, onu da bu videonun içine bakarız. Zaten bitmesine bir gün varmış. Mega kutuları satın aldım. Bu sefer Sam çıktı. Bana da Janet, bana da Willow çıktı. Oğlum ne olmuş? Aga Mega'dan 5 yazdı kit çıktı. Hadi canım. Sallama lan. Yürü git. Oha oha. Oğlum ne oluyor? Oğlum Mega kutular bu kadar mı değerli? Bir şey diyeceğim, bir dakika. E o zaman bana bir dakika Willow çıksın. Allah'ım lütfen Willow çıksın. Arkadaşlar ben Willow'a bayılıyorum. Willow'u çok istiyorum. Yani mükemmel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Alan kontrolü. Hadi Allah'ım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar dualarınızı edin. Sizce bu Mega Kutu'dan çıkarsa hangi karakter çıkar? Bastım, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kaç yıllardır Mega Kutu açacağım Brawl Stars'ın içinde.
Arkadan altın sesi falan geldi, o bir şey etkili mu onu da bilmiyorum. Dokun dokun diyecek mi yukarıda? Aa vallahi diyor. Yeminle diyor. Bastım. 7 yazdı lan. Bu neye anlatıyor? DP katlayıcı 50. 36 altın. Olmadı. 31 var. 45'e bir şey parlıyor. Bastım. Klasik Mike, ihtiyar Mike. Oğlum direkt kostüm çıktı. Oyuncu simgesi, Rozet ve Mike'ın şeyi. Ki ben sevinmem mi lazım oğlum? Bana karakter çıkmadı ki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Acılar bir dakika. Bir saat, bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Oğlum adam ücretsiz mega kutu açmış ve Janet çıktığını şey söylüyor. Bakıyoruz Janet çıkmış mı? Zaten Janet çıktı, bunu çok kasamaz, daha Janet yeni çıkmış olması lazım. 350 kupa sen yapabilir misin ki? Daha mega kutular ne zaman geldi? Ben oyuna yeni girdim. Ne zaman geldi bilmiyorum. 10 20 gün süren bir etkinlik. Bana şu an arkadaşlar 7 yazdı ama ne çıktı hakkında bir şey fikrim yok. Şöyle bir emoji geldi, bir de onu kullanacağım bu arada. Bunu değil de 1 2 3 4 5 ha şu. 1 2 3 4 5 tam bunu kullanıyorum. Bir profil geldi galiba Colt'un. Gördüğüm kadarıyla o var. Şu mesela. Aa eski Colt, neyse tamam. Benim profesim yemiydi. Eski Colt'ta bizim işimiz falan yok. Sonra ve ihtiyar Mike kostümü çıktı oğlum. Bende Mike'lı kostüm var ki. PSG Mike var bende. Koç muydu? Koç Mike var. İhtiyar Dynamike. Tam biraz bunu kullanacağım. Bir süre bunu kullanacağım ve aa ben bunu kullanmamışım. Bunu kullanmayacağım. İhtiyar Mike şey, hatta ihtiyar Mike'ı 1'e bunu 2 yap. Bir şeyler çıkarttık ama arkadaşlar. Ya beklediğim gibi değildi. Yani şey bekliyordum ben. Karakter falan bekliyordum da. Neyse daha arkadaşlar 10 tane falan açacağız oğlum. Abi bu arada şey, bu videonun içinde tabi hükümler Rico'yu alamayız, o kadar şeyimiz yok. Her gün ben oyuna giriş yapacağım ve size açtığım mega kutulardan söz edeceğim yani. Her gün sizinle birlikte bir tane daha mega kutu açacağız o zaman bir oyuna girelim ya. İhtiyar Mike çıktı şöyle. Hatta şeyle girelim. Bu ne? Haritanın ortasında elmas madeni çıkan elmasları topla. Onu biliyoruz zaten de. Oğlum ayna savaşı etkinliği ki gecelerin efendisi verin. Ya sen ne be yarın tipine. Şu tipe bak arkadaşlar. Trampetle ayna savaşı ne diyor? Ha bu aynı savaşçı, bu da Spike öldürmüş. Spike öldürdün, Colt'a falan dönüşüyorsun. Sanırım bu, bir dakika. Sanırım bu. 5 kere tekrar oyna. Tam giriyorum. Kimle gireceğim? Hadi Mike çık artık. Mike'le giriyorum yani. Ne alaka bilmiyorum ama. Ne alaka bilmiyorum ama bir dakika. Arkası çok güzel olmuş ya. Oğlum bayıldım şu arka plana. Evet. Ha oğlum benim hadi diyelim koltuğum yok, nasıl oynayacağım? Ya benim koltuğum 7 seviye. Aksım da yok ama 9 seviye diye olacak ve ilk yıldız gücü sayılıyor değil mi? Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz sol üstte. Şu koltuğu öldürsem ben Mortis'e dönüşeceğim ama şu an internet şey gibi kasıyor. Aha tam Uva aldı onu. Benim şu an adam kesmem lazım ama Mortis'ler çok sıkıntı, beni öldürebilirler. Şunu alırsam Aa vallahi Mortis'e dönüştüm. Benim Mortis'in seviyesi önemli değil, değil mi? Evet, 9. seviye oluyor zaten. Aksım da yok. Şuna bir takım alıp şöyle satsak. Oğlum ben Mortis oynarım bu arada. Yalan söylemeyeceğim. İhtiyar Mike zıpla. Evet, ilk yıldız gücü. Aksın da yok, bu koltuk duvarı da kıramaz. Mike'a dönüştüm şu an, sıralama 2'deyim. Bir tane daha Mike var, onu bulmam lazım. Gerçi onu kessem bir şey oluyor mu? Oluyor, evet oluyor. Sıralamam yükselir. El Primo dön... Oğlum! Ne var El Primo dönüşü bu? Ya ben Mortis'lere kaç. Vallahi Mortis'lerden kaç. Colt'lar vardı şurada. Ya. Oğlum öldükten sonra tekrar doğabiliyor muyuz? Ya bir anda dondurdu sandım beni. Aa Spike. Hadi gel lan. Gel. Gel. Spike'a dönüştüm. Oğlum çok eğlenceliymiş, dur. Ben alayım. Ben alayım. Birini ben alayım. 7 canı kaldı. Ya ana şey öldük. Sıkıntı yok. Konuşmayı unutmuşum. Videoya çıkmış, dur. O oyun o kadar aksiyonlu ki şu an. Ama oyun takılıyor. Olduğu yere bak duruyor karakter. Ona sinirim bozuldu. Aa ben alırım ki bunu. Ya salak mısın Mortis? Mike'ın üzerinde niye yürüyorsun? Ben niye öldüm ya? Varsa için zafere bir alaşağı kaldı diyor. Hayır hayır, sıralama 5'teyim, dur kazanma oğlum. Şu Mike gel. Onun da beni kesmesi lazım, benim de onu kesmem lazım. Sıralama 6 oldu. Allah kahretsin, oyun niye takılıyor? Şunu bir alsak şuradan. Tamam, El Primo'ya dönüştük. Kostüm de mükemmel ha. Şöyle atlayalım. Bunu ben alayım. Ya ben alacaktım. Oyun niye kasıyor? Ya dur. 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 Sakın sakın sakın. Poco'ya dönüştüm. Bundan sonrası Frank. Bundan sonrası Frank. Aa Frank'e dönüştüm. Vallahi ben kazanabilirim. Gel. Gel. Poco'ya dönüştü. Gel. Yes baby. İlk oynayışımda kazandım. Bu kadar basit ya. Kupam nerede? Kupa yok. Lan kupa almadım. Sarı desi günü tamam, sen bir yürü git. Mega kutu gelmiş oyuna, seni mi açacağız? Abi şimdi bir dakika, sol üste bakıyoruz. Evet, bir tane jeton aktı oraya ve bir tek bu mu? Daha oynayabiliyor muyuz? Evet bak şimdi bunun altındaki simge silindi. Ne demiş? Metehan GT sana ne çıktı? Şimdi arkadaşlar sürpriz olsun. Videodan görürsün. Förde. Yazamıyorum ki o kadar, şu an elim titriyor. Megox'lar geldi arkadaşlar, o yüzden. Trampet falan şurada, şunu al. Abi gerçekten ben ne yaptım lan az önce? Yeminle ilk defa oynamıştım ha. Hiç videoyu kesip tekrardan bir şey yapmadım. Zaten aklıma gelmemişti. İlk oynayışımda kazandım. Hadi bir de ayna modunu oynayalım. Burada sanırım yine karakter geçerli değil. Evet, oyun zaten kendisi böyle dırdırt dırdırt böyle sağdan soldan filan şeyler akacak kesin mapler. Değil mi? Evet, öyle olacak inşallah. Ben Mike'la girmedim çünkü. Mortis'miş.
Ama oğlum en ezik kostüm bende diyecektim. Bende kostüm bile yokmuş Mortis'in. O kadar sevmiyorum Mortis oynamayı. Oynarım ama sevmiyorum oynamayı. Hadi bismillah dur. Şuradan şunu şöyle yapalım. Hı. Bir de elmas kapmacada Mortis'ler mi? Oğlum ne oldu? Biz su gibi gittik. Mesela karşıdaki Mortis niye bizde değil? De biz gidiyoruz. Bu arada benden kaynaklı falan değil. Zaten 9 seviyeyiz. Oğlum ne oluyor ya? Şu iki tane yazlıkçıyı alın oradan. Bak şu salak ya, yeminle salak arkadaşlar. Şu duvara 3 tane tak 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 şey yaptı. Aha. <laughs> Attığım ultiyi gördünüz mü? Çok iyiydi ya. Oğlum oyun takılıyor bakın arkadaşlar. Karakter şuradan gelirken bak. Böyle. Oğlum niye takılmıyor oğlum? Oğlum takılsana. Vallahi takılıyordu. Neyse gördünüz siz zaten. Ölmeyeyim artık da. <laughs> Sakın dalma. Sen altı elmasla nereye gidiyorsun? Ya ölecek şimdi diyecektim, öldü. Abi çok kasıyorsun ama. Bu da benim bahanem işte. Al şunu. Topla elmasları kaç. Oğlum 4 tane alabilirim. Ne sıkıntı yok, bir dakika. Tek şu an Mortis değil mi? Bu maçtan sonra bitiyor. Şöyle şöyle. Oğlum burada Mr. P şey değil ki. Ha, hesaplaşmada Mr. P. O tam yaptığım şey mantıklı. Aa, bizimkiler aldı Mortis'i. 9 şey elması olan Mortis öldü şu an. Ya sen niye 9 elmaslı ha? Ölme sakın da. Tam şunun interneti kötü. Şunu da bir kes. Tam ama vursana şuna bir tane. Ondan da korkma. Neyse. Sen 10 elmasla takıl arkada, ben ikinci maçı da rahat bir şekilde alayım. Ya kaçma lan. Mükemmel, mükemmel. Mük. Bayıldım. Gerçekten bu ayna savaşı olsun, trompet olsun, modlara bayıldım. Tek oyuna diyebiliyoruz. Sıkıntı yok, kalsın o. Ve şu an ikinci yıldızı da buraya aktı. Tekrar oyna şeyini kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane daha alalım ve hesaplaşma ve temizlikte var değil mi? Arkadaşlar benim 2 gün önce attım, yani bu videodan önceki video değil, ondan önceki videoda uyanıklık yapmıştım biliyorsunuz, Mr. P'yi almıştım. Mr. P'yi niye almıştım? Sıfır kupa olduğu için karşı tarafa botlar gelecek ve ben de botları kullanarak ilk maçı kazanacağım. Temizliğin de ilk maçını kazanacağım. Böyle üzerinde yıldız olan maplerin hepsini Mr. P ile birlikte kazanmaya çalışacağım. Çünkü adamlar bot. 7 yük yapmış, utanmıyor bir de bot kendisi de. Şunun arkasına doğru şöyle atarsak o da önden vursun. Bak abi ben biliyorum ya bu. Tam şunu şöyle atam rastgele, tam o oradan sıkıştırsın buraya doğru. Ben de buradan kafasına 1, 2, 3 çantayla bitiririz. Çok güzel oldu bu arada maç. Evet, artı 10 kupamızı aldık ve şu anda evet. Acaba çıkmasa, hadi çıkmayacağım, bir tekrar oynaya basacağım. Acaba şey olacak mı? Bir tane mi veriyor ondan? Yani her tekrar oyna başına bir tane yıldız mı veriyor? Yoksa 5 tane tekrar oyna yaparsak sadece bir tane mi yıldız veriyor? Onu bir bakalım bir. Evet, kolay ve hızlı bir şekilde bu maçı da yendik. Acaba bir dakika.
Ha, şey olmuyormuş arkadaşlar. 5 kez kullanırsak bir tane veriyormuş, evet. Ben anladım ki. İşte anladınız siz zaten, anlattım. Şu an 3 olmayacak yani orası. Yani Supercell beni kıracaksın şu an. Ne alaka? <laughs> Ha, o hesaplaşmanın şeyiydi ya, bir anda sevinmiştim. Neyse, kulübe bir şey olmuş, bir dakika. Tamam yazmış. Ya bak, kulübümü çok seviyorum ya valla. Her dediğim onaylıyor. Yoksa hayır yok, kulübümü seviyorum derken yani. Ay seviyorum, o ayrı. Bazen böyle sorular soruyorum. Videodan görürsün. Benim YouTube kanalıma bakmak isterseniz bakın falan diyorum. Sana lan falan diyor, küfür ediyor. Atıyorum kulüpten. Yani böyle yani saçma sapan insanlar var ama kulübüm şu an, şu andaki kulüpteki olan hiçbir kişi sanırım ondanlar ya, öyle insanlardan değil zaten, öyle olanların hepsi atıldı şu an kulüpten. Yani inşallah arkadaşlar siz de onlardan değilsiniz şu an video izliyorsanız. Ve şu anda arkadaşlar bitmedi, son olarak temizlikte var. Temizlikte şöyle bir maç yapmak istiyorum. Sonra şu şeyi bir de yapmak istiyorum. Trampet maçını bir de oynamak istiyorum. Harbi çok sardı. Evet, adamların artık zaten bot olduğunu ben anlayabiliyorum. Yani adamın şeyi var ya, çerçeve ekletilmişler, savaş kartını düzenlemişler Supercell falan ama ben yine anlayabiliyorum yani bot olduklarını. Yani zaten düşük kupaya bakarsak bot olur ama 600 kupada da bot verdiği var. Onu da söyleyeyim şimdi ben. 600 kupada 5-6 kere arda da maç kaybederseniz adamlar bot geliyor. Yani bot olduklarını ben anlayabiliyorum. Onu şimdi ben söyleyeyim. Zaten 7 yıldır Brawl Stars oynuyorum. Yani bunda kimse lafını etmiyor zaten. Ben niye açıklama yapıyorum ki? Tak kafasına bir tane. Uy, çok iyi hareket. Bota da hareket yaptım olurum. Bu arada Mr. P gerçekten çok güzel karakter. Bir de geçen şeyin de kostümünü aldık. Kostümünü aldım Daruma Mr. P. Mükemmel bir kostüm. Zaten bunu şey kulüpteki Ozan önermişti bana. Daruma mı Bay Sinek mi demiştim ben. Daruma demişti. İyi ki de Daruma demiş. Çok güzel kostüm Bay Sinek'ten. 1000 kat daha iyi. Evet, devam bastım ve şu anda şey yıldızımız geldi sanırsam. Bak 47.000 tekrardan oldum. Daha o akacak da kupa akacak, jeton akacak. Ha şükür yarabbi 4 tane oldu. Yani arkadaşlar 4 oldu, hadi şuradan 5 oldu. Bir dahaki gün için 7 tane lazım olacaksa buradan 4 tane daha gelecek bir dahaki gün. 4 bir tane daha 5 tane gelecek. E oğlum mantıklı, ben 2 gün sonra bir tane daha mega kutu açacağım şu an. Ama bu ne heyecanı mı kaldı bunun? O değil de ben keşke şey paralarımı harcamasaydım da şey harcasaydım. Mega kutular harcasaydım. Keşke şey artı kostümünü aldık. Ares'ten kostümü aldık. Artı diyorum. Ares'ten kostümünü aldık. Keşke onu almasaydım da şey yapsaydım. Kutu alsaydım bu arada. Mr. P'nin posta 31 olma şimdi söyleyeyim. Ben tekrardan bu arada Trumpet Map'ini oynamak istiyorum. Ve Trumpet Map'inde birkaç kere tekrar oyna diyeceğim. Tabi siz bir maç izleyeceksiniz sadece. Böyle 2-3 maç ben videoyu durdurup oynayacağım ki tekrar oyna görevi de bitsin, bir netleştirelim olayı. Yarına bakarız. Evet, bu arada arkadaşlar karakterler sabit. Üstten görüyorsunuz. Yine Colt, Mortis, Mike, Spike falan diye gidiyor. Karakterler yani sabitmiş. Onlar her maç değişmiyor. Çünkü 2018-2019 yıllarında sadece bu kadar karakter mi ne vardı? Colette filan, Edgar, ne bileyim Cordelius filan onlar yoktu. Burada kendisi rush attı. Sıkıntı yok. Yani öyle karakterler yoktu. Şu an adamlar eski canlandırmış. Arkadaki müziği, arkadaki profil simgesini falan değiştirmişler. Ya. Dur, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol çocuk adam. Sakin ol çocuk adam. Ya beni sal. Mortis çıkma ama. Bu map'te de klasik Dynamike harbi iyi gidiyormuş. Aha. 1 2 3 4 5 mükemmel. Ya abi ben niye zıplayamıyorum? Ha, bir şey aksım yok şu an. Kendimi şey yan şey hissediyorum. Savunmasız. Abi internet bir kasıyor, adam vuruyor beni. Oğlum ekranda şöyle bir yazı çıktı. Bir adam şu an Poco'la ve maçı bitirmesine son bir şey kalmış. Pardon, adam Frank'e geçmiş. Maçı bitirmesine son öldürme. Aha şurada Frank. Ha öldü. Sen neyin şeyini yapıyorsun? Tamam, Spike'a dönüştük. Spike ben rahatlıkla alırım. El Primo'ya dönüştük. Hızlı seri maçlar olsun. Gel. Aa Mike'ı da daha hızlı alırım. Gel. Ya kilimi çalmayın, kilimi çalmayın, kilimi çalmayın, kilimi çal. Ne yaptın Dynamike? Oğlum ne yaptı o? Neyse. Bu arada arkadaşlar bunu oynamak yani sıkıntı, yani sıkıntı dediğim yani oynamanıza hiç gerek yok. Kupa vermiyor, bir şey vermiyor, jeton vermiyor. Şu iki map sadece altındaki yıldızları gördüğünüz anda oynayın. Bu arada Mega Kumbara etkinliği kaldırılmamış, hala devam ediyor. Sanırım 7 gün sonra bir daha gelecek. Güzel ya, ben bir de şu tekrar oynayıp yapıp geleyim. Ondan sonra bir kararı bir netleştirelim. Ya da arkadaşlar karar net zaten ki. Zaten bundan bir tane alacağım. Olacak sana şurada 5. Sonra ben yine jeton buldukça arkadaşlar size haber veririm. <laughs> Topluluktan haber veririm ben size. Topluluktan ekran görüntüsünü paylaşırım işte. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ben güncellemeye bayıldım. Ayrıca de bir dakika şunu göstermek istiyorum. Oyuna bir sürü şu yeni, evet sol üstteki yeni butonuna basarsak. Ha bunlar değil, bir dakika, ender kostümler mi? Yok. Onlar süper ender kostüm. Evet 86'ya çıkmış. Ben buna şey güncelleme dışına bakmıştım. Bir sürü kostüm geldiğini iddia ediyor Supercell. He arkadaşlar o kostümler şu an oyunda yok mesela. Brock'un bir tane kostüm vardı. Şerif yardımcısı Brock diye. O şu an oyunda gözükmüyor şöyle gördüğünüz gibi. Çünkü daha onlar özel bir kostüm olduğu için sadece Mega Kutu'dan çıkıyor yani. Ben şu an tek 80 taşlık ihtiyar Dynamike var. Güzel kostüm. Ve şu hükümdar Rico mükemmel bir şey hiper şarj kostümü. Ya ben de Rico'da kostüm var ayrıca. Bunu çok kullanır mıyım bilmiyorum. Yani işin dalgasına geçmiyorum çünkü ben de gerçekten arkadaşlar anısı olan bir kostüm var. Ben de bölüm sonu Rico var. Ben bunu sonrasında almadım bu arada. Ben bunu ilk güç liginde aldım ben. Aşamalı falan yoktu. Ben bunu güç liginden aldım. Burada güç ligi yazıyordu, sonra değiştirdiler. Neyse boş yapmaya gerek yok. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Başka Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.